Bizi izleyen değerli izleyicilerimizi Rize'ye bekliyoruz. Artık burada bir nevi korona kalmadı diyebiliriz. Evet. Başkanımın ve başkan yardımcımın söylediği gibi korona bitti, korona bekliyoruz artık.
Bu sanat olarak Rize'nin dışında başka bir yerde yapılmıyor. Çünkü bu el sanatı çok farklı bir özelliktir. Bizlerde de bu yeni yeni gençlerimizi bu işle iştirak ediyorlar.
Çılgın çocuk İso.
İnşallah bu yıl 1 Haziran'dan itibaren sezonu açtık. 3-4 ay buranın sezonu. Hem yerli hem de yabancı pek çok insanımızı buraya davet ediyoruz, bekliyoruz.
İsmail önemli şahsiyetim ben.
Ayder konuşmak değil aslında yaşanması gereken bir yayladır. Uluslararası üne kavuşmuş bir yayladır Ayder. Sınırlarımızı bile aşmıştır kendi ünü.
İsmail. Sek sek sekerek İsmail.
Hemşin yaylalarına, hemşin yaylalarına. Gidilir mi karadan, oy gidilir mi karadan?